Arkadaşlar zehirlenmeler, toksikoloji aslında acilin neredeyse şu anda yurt dışında bir yan dalı. Aslında büyük bir konu. Biz ufak ufak hani giriş yapalım, diğer konularla birlikte de bir ondan bir ondan şeklinde ilerleyelim diye buna da bir giriş yapmak istedim. Zehirlenmelerle ilgili çok fazla söylenebilecek şeyler var. Ancak ben size olabildiğince özet olarak anlatacağım. Eğer ki bir zehirlenme durumu varsa, bir ilaç alımı, bir madde alımı vesaire varsa öncelikle bu adli vakadır. Yani bunu adli mercilere bildirmemiz gerekir. Alınan maddenin ne olduğu, ne kadar alındığı, ne zaman alındığı, ne amaçla alındığı, işte etrafta boş enjektör olsun, ilaç kutusu olsun, bunlarla ilgili bilgileri öncesinde temin etmemiz gerekiyor. Zehirlenmeyle geldiği zaman bir hasta klasik ABC'miz var. ABC'den sonrasında eğer ki hasta normal bir hastaysa ne yapıyoruz? Öncelikle mide lavajı. Eğer ki alımdan 1-2 saat içinde başvurmuşsa hasta, mide lavajı ile birlikte oradaki partikülleri temizlemeye çalışıyoruz. Nazogastrik sonda takıyoruz. Nazogastrik sondadan çocuk ise 10-15 mililitre kilogram, yetişkin ise 2 litreye kadar distile suyla birlikte enjektörle verip tekrar geri alıyoruz. Berrak su gelene kadar veya bu sınırları şey yapana kadar bu lavajı sürdürüyoruz. Mide lavajı ilk alındığı zamanlarda etkili. <clears throat> Aktif kömür de bir keza erken alımlarda etkili. Aktif kömüründe her <clears throat> 1 gramlık zehre 10 gram aktif kömür. Zaten acillerde olan genellikle 50 gramlık olan var. Eğer ki daha fazlasına ihtiyacımız varsa bu oran arttırabilir. İlla ki herkese 50 gram vereceğiz diye bir şey yok. Hasta 10 gramlık bir zehir almışsa biz 100 gram, yani 2 tane aktif kömür vermemiz gerekiyor. Aktif kömürün etkili olduğu ve etkili olmadığı ve tekrarlayan dozlarda verilmesi gereken durumlar var. Aktif kömür. Kömür bir bağlaç. Burada yani bağlamak için kullanıyoruz. Demir, lityum, ağır metallerde, alkol ve kostiklerde doğal olarak bunun etki etmesini beklemiyoruz. Bazı ilaçlar için de tekrarlayan dozda aktif kömür vermek gerekiyor. Yani ilk başta verip sonrasında tekrarlayan dozlarda aktif kömür uygulamamız gereken ilaçlar var. Bunlar fenitoin, karbamazepin, fenobarbital, dapson, kinin, teofilin ve aspirin şeklinde. Bu yedisinde tekrarlayan dozlarda aktif kömür vereceğiz. O zaman ne yapıyoruz? NG'yi çekmiyoruz. Aktif kömürü NG'den tekrarlayan dozlarda veriyoruz. Hasta NG'yi tolere edemiyorsa meyve suyunun içine veya kolay içebileceği bir şeyin içine verip normal kendisi de alabilir. Ama NG'yi tolere edebiliyorsa aktif kömürü oradan vermemiz önerilen.
Bazı ilaçlarda da bağırsak irigasyonu yapmak gerekiyor. Yani NGS'yi taktık, işte lavajını yaptık, aktif kömürünü verdik, midedeyken evet yakaladık, tamam. Ama bazı saatleri geçmiş oluyor, bazı ilaçlar aktif kömüre etki etmiyor. Bağırsaklarda da onlarla ilgili temizlik yapmamız gereken durumlar var. Bu body packer yani taşıyıcılar, bu uyuşturucu vesaire paketle yutan anlamında uzun salınımlı tabletleri almış kişiler, aktif kömürün etkisiz olduğu ilaçları, demir, lityum gibi ilaçlar almış kişilerde de polietilen glikol var. Bu içiriliyor. Polietilen glikolü 1-2 litre saatten içiriyoruz. 10 litreye kadar. Ne zaman ki berrak dışkı çıkışını gördüğümüz zaman bunu artık bırakıyoruz. Bu da üstten temizleyemiyorsak bağırsaktan irrige etmek için. <clears throat> Başka zehirlenmelerle ilgili olarak idrar alkalizasyonu yapmamız gereken durumlar var. Bunlar idrar alkalizasyonu asitik olduğu zaman alkali etmeye çalışıyoruz. Alkaliyken de asit tedavisi olarak veriyoruz. İdrar alkalizasyonunda sodyum bikarbonat bu böbreklerde atılımında tuzağa düşürmek için kullanılan bir şey. Oradan tamponlamak için. Hemodiyaliz en son işte eğer ki bu lityum gibi veya düşük molekül ağırlıklı olan, plazma proteinlerine düşük bağlanan ve ciddi asitoza sebep olan ilaçlar alınmışlarsa eğer bunlarda da hemodiyaliz etkili olabiliyor. Bu zehirlenmelerin başlangıcı. Bundan sonrasında ilaç ilaç, bu ilaçta şu yapılır, bu ilaçta şu yapılmalıdır vesaire diye tekrardan anlatacağım. Sadece ilk bir giriş olarak aklınızda bulunsun diye bu bilgileri vermek istedim. Bunlarla ilgili de soru olursa eğer yorum kısmına bırakın. Genişletelim. Yani eksik kalan kısmı tekrardan çekelim, ekleme yapalım üzerine. Teşekkür ediyorum.